Bundan önceki dersimde dizi nasıl tanımlanır, diziye nasıl değer atanır, bundan bahsettim. Bu dersimde bunlardan biraz daha bahsedeceğim arkadaşlar. Açıyorum programı. Yeni bir proje oluşturuyorum. İsmine dizi tanımlama iki diyorum. Console application'ı seçiyorum. Her zamanki gibi. Bir string dizi nasıl tanımlanır? Bundan bahsedeyim arkadaşlar. String diyorum. Küme parantezimi açıp kapatıyorum. Blok para köşeli parantezimi. Dizimizin ismini yazıyorum. Str dizi diyorum. Eşittir new diyorum. New string diyorum. Ve kaç boyut dizimin kaç elemanlı olacağını yazacağım. beş elemanlı bir dizi, dizimiz olsun. Dizimin sıfırıncı indisine, sıfırıncı elemanına sıfırıncı elemanına Ahmet atayım. Birinci elemanına şu yazıyı atayım. Dizimin elemanlarına böyle değerlerimi atarım arkadaşlar. Dizimin sıfırıncı indisini yazdırmak istiyorsam str deyip sıfırıncı indisini seç demem yeterlidir. Bakın Ahmet değerini yazdırdı. Şimdi arkadaşlar dizimizin tüm elemanlarını yazdırmak istersek nasıl yapacağız? Bir dizimiz var. Atıyorum yüz. yüz boyutlu. yüz elemanlı bir dizimiz var. Bu yüz elemanları tek tek böyle mi yazdıracağız? Console sıfırın altındaki writeLine metodu deyip böyle değerlerini mi yazdıracağız? Hayır arkadaşlar. Bunu döngümüze sokacağız. Bir integer bir dizi tanımlayayım. Integer int diyorum. Dizi bir diyorum. Şöyle bir dizimiz olsun arkadaşlar. Rastgele. İndisini bilmiyorum. Rastgele değerlerimi atadım. Bu dizim arkadaşlar for diyorum. Bir başlangıç değeri veriyorum. İ küçük ise dizi birin length'inden noktalı virgül i değişkenim değerini bir arttırıyorum. Burada ne yaptım arkadaşlar? Integer tipinde i isminde sıfır değişkenimi verdim. sıfır değerini atadım i'ye. Bir başlangıç değeri verdim döngüme. İ değişkenim dizimin boyutu kadar. Yani burada length dediğim dizimin uzunluğu arkadaşlar. Yani boyu.
Buradaki bütün dizimin ismini yazıp noktaya bastığımda length'i length metodunu seçtiğimde length'i seçtiğimde buradaki bütün elemanları kapsar arkadaşlar. Buradaki bütün yazdığım dizisi indisini bilmediğim elemanların hepsini kapsar. Bunların hepsini yazdırmak için console nokta writeLine diyorum arkadaşlar. Dizimin i'inci elemanını yazdır. Nokta toString diyorum. Çalıştırayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bütün elemanımı yazdırdı. Şimdi arkadaşlar nasıl, nasıl çalıştığını anlatayım arkadaşlar. Dizimi tanımladım arkadaşlar. Şu değerlerin hepsi var. sıfırıncı indisinde yirmi üç, birinci indisinde yirmi üç, dört, üçüncü, ikinci indisinde dört, üçüncü indisinde yirmi üç, dördüncü indisinde dört yüz yirmi üç. Bu değerlerim komple var arkadaşlar indisinde. For değişkenimi for dedim. Bir başlangıç değeri verdim sıfır. Sıfırıncı sıfırdan başlayacak döngüm dizimin uzunluğuna kadar dönecek. Yani buradaki elemanların hepsini tek tek ele alacak arkadaşlar. İlk başta dizimin sıfırıncı indisini alacak. Sıfırıncı indisini alacak. Yani dizimin birinci indisinin değeri sıfır olacak. Sıfıra dizimin birinci indisinin elemanın değeri sıfırıncı indisini ekrana yazdıracak. Sıfırıncı indisi yirmi üç ekrana yazdıracak. Ondan sonra for döngüme ikinci indisi gelecek arkadaşlar. İkinci indisini de alacak. Yazdıracak arkadaşlar. Bütün değerler böyle tek tek ele alınacak. Length yani uzunluğu, dizimizin uzunluğunu demek arkadaşlar. Dizimiz integer olduğu için dizimi inte, string'e çevirdim. Konsolda göster göstermek için string'e çevirdim. Konsolda stringsel değerleri gösteriyorduk arkadaşlar. String'e çeviriyorduk. Yani konsolumuz string'i destekliyordu. Herhangi bir değer gireceğimiz zaman da int değişkenimiz ise integer'e çeviriyorduk arkadaşlar. Dizimizin tüm elemanlarına yazılma böyledir arkadaşlar. Bu dersin buraya kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar bu string bir dizi olsaydı aynen bu şekilde yazardık. Sadece şurada toString metodu olmazdı. Herhangi bir çevirme yapmamıza gerek kalmazdı. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.